Dağda taşta hiç bulunmaz, altın parayla alınmaz. Dağda taşta hiç bulunmaz, altın parayla alınmaz. Solmaz asla bak kurumaz, gül kokulu o yar benim. Solmaz asla bak kurumaz, gül kokulu o yar benim. Hoştur yarimin kokusu, bitirir hemen kabusu. Hoştur yarimin kokusu, bitirir hemen kabusu. Budur sözün en doğrusu, gül kokulu o yar benim. Budur sözün en doğrusu, gül kokulu o yar benim. Süsler daim bu cihanı, hayran eder hep insanı. Süsler daim bu cihanı, hayran eder hep insanı. Şimdi cananın zamanı, gül kokulu o yar benim. Şimdi cananın zamanı, gül kokulu o yar benim. Nur doldurur hep kalbime, deva olur her derdime. Nur doldurur hep kalbime, deva olur her derdime.
Doyamam asla seyrine, gül kokulu o yar benim. Doyamam asla seyrine, gül kokulu o yar benim. Söyler daim hikmet mana, istemez hiç benden para. Söyler daim hikmet mana, istemez hiç benden para. Yaşatır bana zevk sefa, gül kokulu o yar benim. Yaşatır bana zevk sefa, gül kokulu o yar benim. Caymaz asla hiç sözünden, Kevser akıtır dilinden. Caymaz asla hiç sözünden, Kevser akıtır dilinden. Bıkmam usanmam seyrinden, gül kokulu o yar benim. Bıkmam usanmam seyrinden, gül kokulu o yar benim. Erdinç doymaz hiç gülüne, bakar daim yar yüzüne. Erdinç doymaz hiç gülüne, bakar daim yar yüzüne. Hikmet vardır her sözünde, gül kokulu o yar benim. Hikmet vardır her sözünde, gül kokulu o yar benim. Hikmet vardır her sözünde, gül kokulu o yar benim.
Hu.